Kıymetli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Süreç içerisindeki güncel personel alım duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bu videomuzda Devlet Hava Meydan İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nü ele almış olacağız. Asistan Hava Trafik Kontrolü alanında on dört kişilik bir alım gerçekleştirilmiş olacaktır arkadaşlar. Başvurunun şartları nelerdir, kimler başvuru yapabilir, bu konular hakkında bilgi verdikten sonra videomuzu sonlandıracağım. Sizlerden ricam, çevrenizde başvuru yapabilecek olan arkadaşlarınız varsa ilgili videoları onlarla paylaşmanız olacaktır. İlgili ilana başvuru yapabilmeniz için K P S S P üç puan türünde en az yetmiş puanınızın olması gerekiyor. Yani lisans düzeyinde mezun olmanız gerekiyor. Taban puanımız da yetmiş olarak karşımıza çıkmaktadır. Lise ve ön lisans branşlarında başvurularınızı gerçekleştiremiyorsunuz. Fakülte veya dört yıllık yüksek okul mezunu olmanız gerekecektir. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü Havacılık Sağlık Talimatı hükümlerine göre yetkili hastane tarafından düzenlenen sınıf üç sağlık sertifikasına sahip olmanız gerekecektir. Detaylara bu alandan ulaşabilirsiniz. Sayfanın linkini yorumlar kısmına bırakacağım. İlgili linke tıklayarak herhangi bir problem yaşamadan başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Sesli iletişimde yanlış anlamlara ve aksanlara yol açabilecek belirgin bir aksan veya lehçe, dilde pelteklik, gizli kekemelik ve aşırı heyecan sahibi olmamanız gerekiyor. Bu durumlar sınavlarla tespit edilecektir. Son başvuru tarihi itibariyle beş yıl içerisinde İngilizce yabancı dil sınavından en az C düzeyinde puan almış olmanız gerekecektir. Bu durum oldukça belirleyici. Şu anda başvuru yapamıyorsanız bile her sene alımlar gerçekleştiriliyor arkadaşlar ve Devlet Hava Meydan İşletmelerinin genel anlamda maaşı oldukça yüksek. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olayım. Geçerli bir hava trafik kontrol lisansına sahip olmanız gerekecektir. Bilgisayar destekli seçme sınavından veya bilgisayar destekli seçme sınavının herhangi bir nedenle yapılmadığı hallerde genel yetenek, muhakeme, zeka, hafıza ve çabuk karar verme gibi özellikler test edilecektir. Maaşımız iyi evet, fakat sorumluluklarımız da çok fazla arkadaşlar. Bölümü araştırmanızı sizlere öneriyorum. Sesli iletişim değerlendirmesini de içeren sözlü sınavdan oluşacak şekilde uygulanacağı bilgisi bizlerle paylaşılmaktadır. Pozisyon sayısının beş katı aday uygulamalı ya da yazılı sınava çağrılacaktır. Başvurularımız yirmi dördünde başlayacak. İlgili linkleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Herhangi bir problem yaşamadan başvurularınızı gerçekleştirebilir. Çevrenizde başvuru yapabilecek olan arkadaşlarınız varsa onlarla paylaşabilirsiniz. Ek olarak bilmemiz gereken bir durum söz konusu değil. Güncel duyurular geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.